Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakmak istiyorum. Genel durumu nedir, nasıldır, ne hissediyor ve sizinle ilgili neler düşünüyor? Hemen sizleri de bekletmeden başlayalım istiyorum. Önce bir genel ruh haline bakacağız. Ne durumda? Evet, bakalım. Evet, bakın diyor ki aklımızdaki insan. Burada bir kalp şifası var. Önce onu söyleyebiliriz. Ve burada bir temizlik, aslında bir şifalanmak, o kalbin yeniden bir şifalanmaya girmesi, kalp çakranın açılmasıyla ilgili konular olduğunu söyleyebiliriz. Burada diyor ki seni seviyorum. Yani nokta. Ve her zaman öyle olacak. Bunu ikimiz de biliyoruz. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf mutluluk. Sen benim rüya kadınımsın ve seninle olmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Lütfen bana güven. Biz bir takımız ve tüm engelleri kaldıracağım, söz veriyorum. Şimdi aramızda bizim engeller var gözüküyor. İletişim engelleri gibi birbirimizi engellemiş olabiliriz. Ya da bu insanla köklü bir engelimiz var. Bu aile, borç, işte mesafe gibi konulara geliyor. Ve bununla birlikte diyor ki biz beraber bir şeyleri yapacağız. Sen benim hayalimdeki o insansın diyor burada. Hayalini kurduğum o insansın ve seni seviyorum. Seninle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Ve bu böyle olacak diyor burada. Ve <laughs> burada diyor ki ama burada bir yolculuk yapma isteği var. Bir yüz yüze görüşmek istiyor bu insan sizle. Ama burada istediği şey ne biliyor musunuz? Yani evet diyor, seni seviyorum, seni özlüyorum, sana kendimi yakın hissediyorum, bir şeyler yapmak istiyorum. Sen de istiyor musun benimle diyor. Güzel bir geziye ve yani buluşmak güzel olmaz mı? Ama ne biliyor musunuz buradaki nokta? Bu insan diyor ki bir şeyleri akışa bırak, zorlama. Yani evet seni seviyorum ama mesela ilişkimiz yok mu? Biz yine gezelim, tozalım. Sorunlarımız var ama yine buluşalım. Yani akışa göre gidelim. Hani burası ne biliyor musunuz? Adını koymayalım ama akışa göre gidelim. Yani böyle akış neyse bizi oraya götürsün. Bırak yani beni zorlama, üzerime gelme, beni sorguya yapma. Yani çok fazla dırdır yapma demek istiyor ve olayları akışa bırakalım. Evet, zorlamayalım. Yani yol nereye götürüyorsa biz oraya gidelim ve bununla birlikte vakit geçirelim, birlikte olalım isteği var ve yakında sizinle bir buluşma istediğini, bunun için sizinle bir görüşme teklifinde bulunacağını söylüyor. Onu söylüyor, evet.
Yani burada sevgi var, var da bu üzerine gelinmesini istemiyor. Yani zamanla bir şeyler olsun, zamanla bir şeyler çözülsün. Çok fazla benim üzerime gelme diyen bir partner var burada. Evet, bakın burada bu insan size karşı şu anda aşk enerjisinde. Yani aşk enerjisi gelmiş, karşılıklı bir sevgi istiyor ama bekliyor şu anda. Bakın evet, burada karşılıklı duygular var. Sizin onu sevdiğinizi ve burada onun da sizi sevdiğini hissediyor. Aranızda aşk olduğunu, aşk olması gerektiğini ve size karşı duygularının olduğunu, sizi sevdiğini zaten burada söyledi. Ama bu duygular o belirsizliğin önüne geçmiyor. Bir belirsizlik var. Yani bir sislik var. Evet, orada varsınız, siz de hissediyorsunuz ama geri kalanı yok. Bu insan yine bir belirsizlik içerisinde gelecek size. Onu söyleyebilirim. Yani gelecek de ama yine hani adı konulmamış ya da yine aynı geliyor gidiyor tarzını hissettirecek size. Şu anda bekleme durumu var. Bekliyor, doğru zamanı bekliyor. Size haber gönderecek. Biraz tedirgin açıkçası ve endişeli gözüküyor ve burada maddi problemlerinin olduğunu ve maddi anlamda yeterince güçlü olmadığını, bu yüzden de onun biraz zamanla hareket etmesi gerektiğini söylüyor. Yani bu engelleri kaldıracağım ama ben birazcık daha zamanla hareket etmeliyim, zamana ihtiyacım var ya da biz anı yaşayalım, mutlu olalım ama çok fazla üstüme gelmesen ne olur, akışta gitsek dediği bir nokta var ve bununla ilgili sana zaten bir eylemde bulunmak istiyorum, kendimi göstermek istiyorum diyor. Peki devam edelim bakalım, kartlarımızı alalım. Bakın burada öncelikle bir stres durumu var. Yani içi içini yiyor, rahat değil ve sizinle bir araya gelmek istiyor, görüyor ama siz bu insana yüklendiğiniz zaman da kendine sıkışmış hissediyor. Yani birazcık böyle gevşemeye ihtiyacı var ve size dair konularda da artık bir strese girmiş. Yani bu ilişki ne oluyor? Bu ilişki nereye gidiyor gibi biraz daha strese girdiğini söylüyor ve o yüzden de bu aşk duygusuyla birlikte, yani karşılıklı duygularının olmasını ve hani sevgi enerjisinin olmasını istediği için buradan biraz daha strese girmiş şu anda. Stresli gözüküyor, enerjisinde bunu söylüyor. Ama bakın şimdi burada şu var. Bu insan birazcık daha kendini kenetlemiş durumda. Yani sizi gözetliyor, merak ediyor ama çok fazla kendisine imkan vermiyor. Yani bulunduğu yerden çıkmıyor. Bulunduğu yerde belli bir problemleri, sıkıntıları var ve kendisine güce gelip böyle her şeyi açıp da gelemiyor. Kendisini şu anda engeller içerisinde olduğunu, bu engel dediğim gibi işte aranızdaki sorunlardan, cesaretsizliğinden ve şu anda da bu belirsizlik yaratıyor. Ama bu insan da izin vermiyor. Şimdi biz sevdiğimiz zaman da kendimizi de bırakmamız için izin vermemiz gerekiyor. Aşka teslim olmamız gerekiyor değil mi? İşte bu insan da buna izin vermiyor ve onun için bir şeyler şu anda belirsizlikte gidiyor. İşte bu belirsizliği kaldırmıyor ve o yüzden yani sizi merak ettiğini söylüyor. Çok fazla sizden haber alamadığını, bunun da birlikte bir stres halinde olduğunu söylüyor. Bakın burada bir yıkım olmuş aranızda. İkinizden de gelen bir uzaklaşma durumu gibi. Ama bu insan sürekli bekleme durumundaymış ve bekliyormuş. Hiçbir şey yapmıyormuş. Artık bu durum değişiyor. Bu insan bu bekleme sürecinden çıkıyor ve bu durumda bu süreçten uzaklaşıyor. Ama bu özellikle bütünleşebilmeniz için, daha sağlıklı, daha güzel bir ilişki yaşayabilmeniz için maddi anlamda kendisinde güç istiyor ve bu da şununla ilgili. Bazılarımız partnerimizden daha iyi bir konumdayız. İşte gerek okuduğumuz bölüm, gerek üniversite, gerek maddi durum gibi ve bu partneri zorlaştırıyor. O da kendisini iyi hissetmek istiyor. Artı bir şeylere başlamak için de kendisini maddi anlamda güvende istiyor ve önceliği o, yani bu insanın aşk değil. Önceliği kendi hayatında daha rahat hissetmek olarak gözüküyor. Peki devam edelim bakalım başka bize neler söylemek istiyor aklınızdaki insan. Yani burada bir görüşme teklifi alacaksınız. Ama bu gelişme teklifi elle tutulur şeyler olmayacak. Yani bu geldiği zaman da çok heveslenmeyin. Çünkü evet güzel geçebilir ama böyle o ciddiyete götürmeyecek henüz. Ve bunu size söylüyor da olabilir bu insan. Bir şeyleri akışa bırakalım. Zamanla hareket edelim. Çünkü böyle bir enerjisi var burada. Şimdi bakın bu insan birazcık gamhat geldi. Yani Flörtöz, işte biraz çapkın ya da bu olmasa bile şöyle bir enerji var. Yani birileri bir gelir daha böyle çocuksu davranan, ne istediğini bilmeyen, daha boşu boş, işte hayatta keyif almak isteyen, gezmek isteyen, buradaki söz. Yani gezmek isteyen ama ilişkiye çok fazla girmek istemeyen, işte bir ayağı ilişkide bir ayağı dışarıda gibi böyle bir insanı ikilemde bırakan, aslında çekici, yani dışarıdan güzel görükse de şu anda birazcık daha böyle olduğu için stres haline girmiş bu insan. Yani çünkü size karşı duyguları varmış ama karakteri böyle olduğu için birazcık daha stres halinde olmuş. Çünkü bu insan sizinle birlikte ilerlediği noktada bu insandan bir şeyleri, engelleri kaldırmasını istiyorsunuz. Beklentiye giriyorsunuz. Yani söylemeseniz bile bu insan hissediyor. O yüzden de birazcık bu gamhat haliyle ilgili stres halinde bakın. Burada her şey boş. Yani evet aranızda bir var. Burada sizin hayalinizle var bu insan. Yani hayalinizi kuruyor, bir şeyleri kuruyor ama buralar boş. Yani belirsizlikte şu anda ve kendisini açmak istese de henüz açamıyor. Sizinle alakalı merak duygusu varsa da oraya henüz ulaşamıyor. Yeterince ilerlemek yok burada. Onu söyleyebilirim. Ve bakın bu insanın hayatında bir arkadaşı olabilir, güvendiği bir insan, böyle daha su grubundan bir insan, işte su grubundan bir insan olabilir, dertleştiği ya da böyle abi gibi onunla alakalı bir gündemi var bu insanın. İşte bir arkadaş tarzında da bir gündemi var burada. Gündem derken yani fikir aldığı, konuştuğu, işte bu özellikle hani arkadaşının düşünceleriyle desteklendiği ya da işte onun yolundan gitmeye çalıştığı, ondan fikir aldığı bu ilişkiye dair bu durumlar var. Özellikle bununla alakalı da gözüküyor. Ve bu maddiyat konusunda henüz sabır gösteriyor. Yani burada çok sabır etmek, zamana bırakmak var. Buradaki girişimler sabırla olacak ve zamana bırakılmış olacak ve yavaş arkadaşlar, sabır gösteriliyor. Bu para konusuyla alakalı henüz bir şeyler oturmuş değil. Sabır, zaman gözüküyor. Evet, bunları söyleyebiliriz. Tabii bunlar kolektiftir. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Topluluk kısmında ya da yorumlarda adreslerim vardır. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.